Hitachi Astemo'nun Türkiye fabrikası Bursa'da kadın istihdamını artırmaya yönelik harekete geçti. Ali Osman Sönmez Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi ile imzalar atıldı. Hitachi Astemo firması Bursa'da gerçekleştireceği sosyal sorumluluk projesiyle kız çocuklarının geleceğine ışık tutmayı hedefliyor.
Bu yıl üç büyük sosyal sorumluluk projemizden biri olan ve Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma Hedeflerinin dördüncü maddesi olan nitelikli eğitim ve beşinci maddesi olan toplumsal cinsiyet eşitliği konusu üzerine yoğunlaşmak ve kız çocuklarının nitelikli eğitim imkanlarına ulaşması hedeflerimizi gerçekleştirmek üzere ekip arkadaşlarımla birlikte Etkin Eğitim Eşit Gelecek projemizi anlatmak üzere buradayız.
Proje kapsamında Ali Osman Sönmez Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde yeni açılacak sınıflarda Eylül ayı itibarıyla eğitim görecek kız öğrencilere istihdam olanağı sağlanacak.
Bursa Ali Osman Sönmez Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde yeni kayıt yaptıran öğrencilere, kız öğrencilere ya da mevcut düzende halen 9. sınıfta eğitim gören kız öğrencilere mesleki gelişim sağlamak amacıyla Hitachi Astemo Türkiye Makine Bölümü Kız Çocukları Sınıfı oluşturmak. 4 yıllık bir eğitim planı hedefliyoruz. 4 günü fabrikada ve 1 günü okulda gerçekleşen ve bu projenin ardından 4 yılın sonunda da öğrencilerimizi kadro olması durumunda işe almayı, ki en büyük isteğimiz bu, ya da sektörde çok kolayca iş bulabilecek şekilde iş hayatına kazandırmayı hedefliyoruz.
Tanıtım toplantısına katılan Osman Gazi İlçe Kaymakamı Ali Partal da projenin önemine dikkat çekti.
20'ye yakın öğrencimiz 4 yıl boyunca haftada 4 gün iş yerine, fabrikaya gidecekler ve burada eğitim alacaklar ve bir günü de okulda geçirecekler ve aynı zamanda aile ekonomisine katkı sağlayacaklar, kendi ayaklarının üzerinde duracaklar. Bu bizim için çok değerli, çok önemli.